Evet millet. Bu akşam burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz Best Loudness, yani hoparlör güçlendirici. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum ama Best Loudness diye geçiyor. Yani hoparlör güçlendirici. Bu nedir? Bunun kaynağı nereden geliyor? Bu nasıl bir şeydir? Nasıl bir şey, nasıl bir ses yetkisine sahiptir ki bu etkinleştirildiğinde ses artıyor? Bunu uygulayacağız. Uygulamaya geçelim.
Ana sayfa. Ana ekran 2 2. Uygulama, kastör, saat, takvim, FM rad, ayarlar, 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 ses, ses, medya oynatıcıyı göster. Zilin çalmasını, gelişmiş Türk Telekom bir telefon zil sesi, medya oynatıcıyı gö, zilin çal, gelişmiş Türk Telekom bir telefon zil sesi, Vodafone TR2 telefon zil sesi, zilin, gelişmiş.
Ha, millet, Türk Telekom ve Vodafone dedi, ben reklam var sandım. Pardon. Gelişmiş diyor. Burada Sim 1 ve Sim 2 zil seslerini okuyor. Telaşa gerek yok. Aynen devam ediyoruz. Neyse.
Türk Telekom bir telefon, varsayılan diğer ses, tuş takımı, ekran, şarj, dokunma ses, dokunma tip, ses zenginle. Şarj olma sesi ve tip, ana sayfa düğme. Eriş, geri düğme, genel bak, ses zenginleştirme. Ses zenginleştirme.
Ses zenginleştirme menüsünün içerisine giriyoruz. Ayarlar. Ayarlar, ses gelişmiş. Ses zenginleştirme menüsü.
Best loudness anahtar açık hoparlör için ses seviyesi yükseltici.
Best loudness. Doğru telaffuz ediyormuşum. Evet. Best loudness. Kapatalım şunu.
Hoparlör için ses seviyesi yükseltici. Ayarlarda arayın.
Bu sesi dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Anlatımı dinleyince.
Best loudness anahtar, ayarlar, best loudness anahtar kapalı hoparlör için ses seviyesi yükseltici.
Bu şu an kapalı olan hali.
Ayarlarda arayın. Best loudness anahtar kapalı hoparlör için ses seviyesi yükseltici. Açık. Ayarlarda arayın. Best loudness anahtar açık hoparlör için ses seviyesi yükseltici.
Ben şu best loudness, yani ses hoparlör için ses güçlendirici özelliği için şu yorumu yapacağım. Yanlışı varsa düzeltin. Yorumlarda bekliyorum. Best loudness ve hoparlör için ses güçlendirici sanırım şöyle bir şey yapıyor.
Vokal, mid ve tizleri beraberinde yükselterek bas, dip bas, derin bas efektlerini devre dışı bırakıyor biraz. Çünkü benim görüşüme göre, ki ben öyle tahmin ediyorum, benim görüşüme göre bas, dip bas ve derin bas bunlar çok alçak seviyede olduklarında eğer vokal, mid ve tiz ön plandaysa ilgili donanımın sesi artar. Eğer bas, derin bas ve dip bas seviyesi yüksekse mid, tiz, vokal seviyeleri düşükse belli donanımların sesleri bazen düşebiliyor. Evet, şimdi Best Loudness hoparlör için ses güçlendiriciyi dinledik. Anlatımı dinleyince siz de duyacaksınız. Şimdi buna daha fazla yorum yapmaya gerek yok. Bir YouTube sesli anlatımında bunun gibi bir video vardı bir ara. Hoparlör güçlendirici miydi neydi? Evet. Bu da Best Loudness hoparlör için ses güçlendirici. Ben bu işte bizim az önce yorumladığımız gibi vokal, mid ve tizleri öne alıp bütün bas, dip bas ve derin bas tonlarını indirerek bir nebze de olsa sesi biraz arttırıyor. Evet.
Son uygulama. Uygulamalar 1 SCL. SCL. SC sıra 1 4 40 tıfım düğme. Ş dele mo düğme. Başla düğme.
Evet millet. Bugünkü konumuzda Best Loudness yani hoparlör için ses güçlendiriciyi detaylandırdık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir, yeni içeriklerden haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
1. Başla düğme.